Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olup beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimleri açarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte yine hisse yorumlayacağız. Bu hisseler SASA, HEKTAŞ, Pegasus, Sinpaş, GEO ve Yayla hisseleri olacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde SASA ile başlayalım. Sasa'da arkadaşlar önceki günlerde bir video çekmiştik. 20 günlük ortalamaya bir yaklaşma olabileceğini söylemiştik bir iki gün önce. Bunun üzerine iki defa yani taban kapatarak %10'luk %10'luk düşüş yaparak hemen hemen %27'lik düşüş yaptı. Bu noktadan sonra bir toparlanma geldi. Bugünü de tavan yaparak kapattı arkadaşlar Sasa. Sasa'nın 20 günlük ortalaması 118.7 TL'den geçiyor arkadaşlar. Bu noktalara kadar gelmedi. Fakat 20 günlük 4 saatlik grafikte Sasa Ichimoku bulutunun olduğu yere geldi. Bu noktaların altında iğnelemeler yaptı. Gün içerisinde 20 günlük ortalamanın olduğu yerlerde kapattı arkadaşlar. 4 saatlik grafikte 20 günlük ortalamanın da altına geldi ve 20 günlüğün olduğu yerlerde günü kapattı arkadaşlar. Önümüzdeki gün yarın önemli. 4 saatlikte son saatlerde hacimde düşmüş. Buna da dikkat etmek lazım. Bakalım yarın nasıl açacak? Eğer yarın bu noktanın üzerinde açarsa, yani 147.6'nın üzerinde açarsa yukarı doğru yeniden ataklarını hızlandırabilir. Fakat bu noktaların altında açarsa, 147.2'nin altında açarsa yeniden bir buluta destek almak için 139 belki de 142 TL civarına doğru da bir geri çekilme yapabilir. Sasa'ya da dikkat etmek lazım. Bir günlük ortalamada demiştik. 20 günlük ortalamadan çok uzakta, dikkat etmek lazım demiştik. 20 günlük ortalamaya oldukça yaklaştı arkadaşlar. Fakat tehlike hala bitmiş mi? Değil. Bir haftalık grafiğine bakalım. Bir haftalık grafiğine bakacak olursak 20 günlük ortalamadan çok fazla çok fazla uzakta arkadaşlar. Teknik görünümde biraz düzeltme istiyor gibi geliyor bana Sasa. Sasa'dan sonra Hektaş'a da bakalım. Hektaş hissesine de hızlı bir şekilde bakalım. Hektaş'ta 2 günlük taban fiyatlanmasının ardından bugünü tavanla kapattı. 41.14 TL ile kapattı. Hektaş'la Sasa arkadaşlar birbirine koordineli gidiyorlar. Birbirlerine hemen hemen aynı hareketi yapıyorlar arkadaşlar gün içerisinde de. Hektaş'ı 4 saatlik grafikte bakacak olduğumuzda 38.94 TL civarı bizim 20 günlük ortalamanın geçtiği noktaydı. Bu noktanın altına maalesef 4 saatlikte inmişti. Ichimoku bulutunun olduğu yerlerden bir destek aldı. Yeniden yukarı doğru hızlı bir atakla günü kapattı arkadaşlar Hektaş'ta. Hektaş önümüzdeki gün yeniden yarın, yani şu anda Hektaş'ta kritik bir noktada 40.82 TL'nin civarının üzerinde bir açış yaparsa Hektaş yarın 4 saatlik grafikte birazcık daha rahatlayıp yukarı doğru yönlü hareketlerini devam ettirebilir. Bu noktaların altında bir açılışta biz yeniden Ichimoku bulutunun olduğu yerlerden bir destek arayışına girer. Bu şekilde bir destek arayışına girse sanki Hektaş'ta Sasa'da birazcık daha iyi olur. Yani teknik analize birazcık daha uyarak giderler. Daha da güzel olur diye düşünüyorum.
Bakalım yarınki hareketler nasıl olacak? Çünkü bu arkadaşlar yani bu 20 günlük ortalamadan olsun uzaklaştıkça, Ichimoku bulutundan uzaklaştıkça ileriki günlerde bu noktalara yeniden gelmek, bu noktalardan bir teğet almak isteyecektir. Yani buralardan yapacağı düzeltme birazcık daha iyi olur. Yani ileriki günlerde yeniden yukarı doğru atak yaptığında bir anda bu noktalardaki gibi %30'luk bir düşüşte yapabilir. Tabii bunu ne zaman yapar? Bir ay sonra yapar, 2 ay sonra yapar. Bunu bilemeyiz. Ama bu noktalardan düzeltme yapması birazcık daha iyi bizim için. Hektaş'tan sonra hemen Pegasus'a da bakalım. Pegasus'u da açalım. Arkadaşlar Pegasus'ta aslında teknik analize çok güzel uyan hisselerden bir tanesi Pegasus. Pegasus sürekli yükselişlerinde 20 günlük ortalamadan gelmiş bir destek almış, gelmiş bir destek almış. Bu şekilde yoluna devam etmiş. Pegasus'un ben bir RSI'ına bakacağım. Göreceli güç dengesine bir bakayım. Şu noktalarda aslında RSI'de bir uyumsuzluk var mı diye baktım. Fakat RSI'de herhangi bir uyumsuzluk da yok arkadaşlar Pegasus için. Yani bu noktalardan şu hareketlerini, yani daha önceki zamanlardaki hareketlerini sanki aynısını yapıyor. Yani yükseliş trendinde, yükseliş trendinden devam ediyor ve sürekli aynı hareketleri yapıyor. Yükseliyor, belli bir süreden, belli bir yerden sonra yeniden aşağı doğru iniyor. 20 günlük ortalamadan yakın bir yerden destek alıyor. Yeniden yönünü yukarı çeviriyor. Bu noktalardan yönünü yeniden zaten gün içerisinde %1.56'lık bir yükseliş yapmış. Bu noktalardan yönünü yukarı doğru çevirme olasılığı olabilir. Fakat tabii ki yani borsanın açılışı da birazcık önemli. Fakat uzun bir süredir aynı hareketi yapmış. Yani çıkmış 20 günlük ortalamaya geri gelmiş. Çıkmış 20 günlük ortalamaya yaklaşmış. Çıkmış 20 günlük ortalamaya yaklaşmış. Bu şekilde hareketlerine devam ediyor. Önümüzdeki günlerde aşağı doğru gelirse eğer Pegasus 325.4 TL civarı yarın için bizim için bir destek noktası olur. Bu noktalara gelirse bu noktalardan bir destek de alabilir. İyi de olur. Yani 20 günlük ortalamaya gelip Ichimoku bulutuna gelip bir destek alması hisseler için iyi bir durum olur. Neden iyi bir durum olur? Çünkü daha yükseklere çıktığında, daha yüksek yerlere gittiğinde geri dönüşü birazcık daha sıkıntı oluyor. Düşüşleri daha da sert oluyor. Pegasus'tan sonra hemen SNGO'nun yani Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın grafiğini açalım. Bunun da bir teknik analizini yapalım. Bu birazcık kısa sürecek. Zaten gördüğünüz gibi çok sert satışlar yemiş. Büyük bir ihtimalle bir haber var. Fakat burada şunu göstermek istiyorum. Bir haftalıkta arkadaşlar Sinpaş Gayrimenkul şu anda önemli noktalarda. Yani 20 günlük ortalamanın da artık bu noktaları da kırmış, aşağı doğru gelmiş ve artık 200 günlük ortalamaya da oldukça yaklaşmış durumda. Yani önümüzdeki günlerde borsalarda büyük bir düşüş olsa, BIST 100 endeksinde önemli bir geri çekilme olsa Sinpaş Gayrimenkul için benim görüşüm geleceğe en maksimum nokta 2.56 TL civarına kadar bir geri çekilim yapar. Tabii 2.56'nın da aşağısına inerse bir müddet daha kendini toparlayamaz ama dediğim gibi önümüzdeki günlerde Sinpaş Gayrimenkul için <clears throat> belki 3 TL, belki de 2.52 TL civarına doğru bir geri çekilme belki yapar. Eğer yapmazsa bu noktalardan toparlanma ihtimali birazcık daha yüksek olarak görüyorum. Sinpaş GYO'dan sonra hemen bir de yaylaya bakalım. Yayla enerji üretim. Arkadaşlar yaylada da daha önce söylemiştik. Martı GYO'da, Martı Gayrimenkul'de şu şekilde bir fincan kulp var demiştik. Martı Gayrimenkul'deki hemen hemen aynı grafiği Yayla Enerji'de oluşturmuş durumda. Şu şekilde bakın göreceksinizdir. Şu noktadan başlayan bir, şurada bir fincan oluşturmuş. Şurada bir kulbunu da oluşturmuş. Hatta bu baktığımız bir haftalık grafik ve kulbunda 200 günlük ortalamadan destek almış. Yukarı doğru yeniden atağını yapmış. Şu nokta önemli. Bu noktayı bakın şu noktada da bir defada kıramıyor bir haftalıkta. Yeniden gelip 20 günlük ortalamadan destek aldıktan sonra yeniden yukarı doğru hareketini tamamlıyor. Şimdi önümüzdeki günlerde yayla eğer bu bizim fincan kulbumuzda işletiyor ise, fincan kulp çalışıyor ise, yani çalışır ise önümüzdeki günler, önümüzdeki haftalar, hatta aylarda diyelim 2-3 ay içerisinde belki yaylada da 10 TL civarı görülebilir. Eğer bu fincan kulbu tamamlarsa. Şu anda önümüzde yayla için önümüzdeki haftalar için 8.04 TL noktası önemli bir nokta gibi duruyor. Bu noktalara belki gelir ama ne zaman gelir? Benim görüşüm belki yarın şu şekilde bir hareket de yapabilir. Yani bir geri çekilme de yapabilir. Çünkü dediğim gibi Ichimoku bulutundan ne zaman uzaklaştı veya 20 günlük ortalamadan ne zaman uzaklaşsa yayla hissesi de sürekli bir 20 günlük ortalamaya bir geri çekilme ihtiyacı duymuş. Şu anda 20 günlük ortalamadan da birazcık uzakta. Belki bir geri çekilme olmasa da yarınki gün veya bir hafta içerisinde, bu hafta içerisinde sınırlı yükselişler, sınırlı düşüşler de yapabilir diye düşünüyorum yaylaya. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi görüşlerim ve fikirlerimdir.